İyi günler arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Serpil'in mutfağından hepinize sevgiler, saygılar. Bugün çok lezzetli bir mercimek köftesi yaptım. Tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Hepimizin bildiği mercimek köftesi tarifi, yalnız gerçekten çiğ köfte tadında. Tadı damağınızda kalacak. Bunun garantisini veriyorum arkadaşlar. Ben 4 su bardağı mercimekten hazırladım. Biraz bol hazırladım. Öncelikle nişastası çıkana kadar, yani koyu renkli su bitene kadar iyice yıkadım. Daha sonra tenceremi aldım. Üzerine çıkacak kadar 6 su bardağına yakın kaynar su ekledim. Önce gür ateşte kaynamasını bekledim. Daha sonra altını kıstım. Kısık ateşte kendi halinde pişmesini bekledim arkadaşlar. Bu şekilde kaynayınca hemen kısıyorum altını. Suyunu iyice saldıktan sonra, mercimekleri iyice piştikten sonra üzerine 6 su bardağına yakın bulgur ekledim. İnce köftelik bulgurunu ekliyorum. Daha sonra kapağını kapatıp 10 dakika dinlendireceğiz. Biz de bu esnada soğanını ve salçasını hazırlayalım. Öncelikle 2 adet orta boy soğanı küçük küçük dilimledim arkadaşlar. Üzerine 1,5 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ben bu tarifimi çok yaptım. Ama sizler için açıklama bölümünde yarı ölçüyü yazacağım. Sizler de o şekilde yapmak isterseniz ya da yarısını da yarısını yapabilirsiniz. 1 su bardağı mercimeğe 1,5 su bardağı bulgur katıyoruz. Bu şekilde ölçümüz. Şimdi soğanlarımız iyice pembeleştikten sonra 1,5 su bardağı yağ eklemiştik. 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı biber salçası ekledim. Bu şekilde soğanla birlikte güzelce kavuruyorum. Daha sonra şöyle bakın, bulgurumu genişçe bir çiğ köfte yoğurma leğenine aldım. Fark etmez, herhangi bir leğenin içerisine de alıp soğutabilirsiniz. Daha sonra birlikte soğuması için hemencecik kavurduğum soğanlı salçayı üzerine ekliyorum. Bulgurumuzla salçamız iyice soğuduktan sonra üzerine baharatlarını ekliyorum. Baharatların her biri birer yemek kaşığı veyahut da 1,5 yemek kaşığı. Yine siz baharat ölçüsünü kendiniz ayarlayın arkadaşlar. 1,5 yemek kaşığı tuz ekledim. 1 adet limon suyu, 1 diş sarımsağı rendenin ince tarafından güzelce kıydım. En üstüne 1 çay bardağına yakın nar ekşisi ve ince ince kıydığımız maydanoz ve soğanları da ekledikten sonra bütün malzemeler tamam. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra, bakın böyle iyice harmanladıktan sonra aynı çiğ köfte gibi sıkarak kabımıza alacağız.
Yani şu işlemi bir 2 dakika yapsanız yeterli. Bütün hepsinin karıştığından emin olduktan sonra hemen bir kabın içerisine kıvırcık marullarımızı alıyoruz. Üzerine de nefis mercimek köftelerini dizeceğiz. En sevdiğim bölüm burası. Çünkü sonuna yaklaşıyoruz. Yemeğe az kaldı arkadaşlar. Bu şekilde elimize büyük bir ceviz kadar alıyoruz. Sıkarak bırakıyoruz hemen, çok basit. Önce çember halinde bütün tabağın etrafını döndükten sonra aynı işlemi ortaya bitene kadar, bir tane kalana kadar bu şekilde döne döne hazırlıyoruz. Etrafını limonla maydanozla süsledikten sonra artık köftelerimiz servise hazır oluyor. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Tarifim bu kadar. Şimdi artık yemeğe hazır. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma mutlaka bekliyorum. Tarifimi paylaşmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça